Özür dilerim peder. Ee, haritasına baktınız mı?
Evet. Doğum haritasına baktığımda geleceğinin zor olacağını söyleyebilirim size.
Zor. Sizi anlamadım peder. Ne demek bu?
Önümüzdeki aylar çok tehlikeli. Ama kaderi kimse bilemez. Siz merak etmeyin. İyileşecek. Siz Tanrı'ya güvenin. Size önerebileceğim tek şey bu.
Evet, ne söylerseniz biz, biz onu yaparız. Çocuğumuzun sağlığı için ne yapmamız gerekiyorsa yaparız. Öyle değil mi anne?
Biliyorum, hayatım boyunca bu bebeğe bakarak Tara'yı hatırlamaya devam edemeyeceğim ben. Yeter. Artık büyük bir adım atmam gerekiyor. Onu, onu bulacağım.
Ne yapacaksın? Hı? Bak, elimizden geleni yaptık. Ama onu bulamadık.
Biliyorum baba. Umudunu kaybettin. Ama nasıl vazgeçeyim? Hatırlasana. Omkar beni sürekli üzerken siz bana güçlü olmayı öğretmiştiniz babacığım. Beni asla yalnız bırakmadınız. Ben de aynı şekilde kızımı yalnız bırakmayacağım. Onu aramaktan asla vazgeçmeyeceğim babacığım.
Bir an önce çocuğu nehrin sularında yıkamaya götürün. Bütün sorunlar geçecek.
Hayır, hayır. Bu mümkün değil.
Yapılacak tek şey bu. Gerisi size kalmış. Müsaadenizle.
Ne yapacağız Omi? Cabalpur'a geri dönemeyiz. Oraya gittiğimizde ya Tara'nın çizimleri gerçeğe dönerse?
Hata yaptık. Kızım Cabalpur'da doğmuştu ama onu nehrin sularında hiç yıkamadık. Eğer Cabalpur'a gidip onu nehrin sularında yıkayınca bebeğim iyi olacaksa gideceğiz.
Tara, bebeğim, neden bana yaklaştığını hissettim. Kalbim çok garip oldu. İyi misin kızım?
Düzgünce örtün.
Babaanne, burada da mı perde? Beni burada tanıyan kimse yok mu yani? Kimin bana zararı dokunabilir ki?
Kızım, buradaki hava oradakinden farklı. Bu sağlığına iyi gelmeyebilir. Ondan işte.
Babaanne, buradaki ev doğduğum ev değil mi? Annem de bu evde babamla birlikte yaşıyordu, öyle değil mi?
Tara, bebeğim, yoruldun. Anne, hadi Tara'yı içeri götür.
Hadi gidelim. <laughs>
Ne biliyorsun?
Efendim? Her şey bu dosyada yazıyor. Onu bulduk efendim. Sağlığı bu aralar pek iyi değil maalesef. Bazı sağlık sorunları var ve çoğunlukla evin içinde kalıyor. Başlarda sizi ve Tara'yı bulmak için elinden gelen her şeyi yapmış ama maalesef artık vazgeçmiş.
Kimsenin döndüğümden haberi olmamalı. Arabayı evden uzağa çek. Evin satılık olduğunu ve bir alıcının bakmaya geldiğini söyle. Bu yüzden biz de her zaman arka kapıdan gireceğiz. Kimsenin anlamaması lazım. Sadece iki gün. Sonra kızımı Singapur'a geri götüreceğim.
Tamam.
Evet. Vay canına, bu ev çok güzelmiş. Baba.
Benimle gelir misin? Baba, annemle burada mı dua ediyordunuz? Vay canına, bir çeşme. Gel baba. Baba, annem yoksa çeşmeleri çok mu seviyordu? Hadi odaya gidelim. Baba, bu annemle odanız öyle değil mi?
Tara, kızım, hatırlasana. Annenden bahsetmemen gerekiyor. Baban üzülüyor, öyle değil mi? Ah, annen artık bu dünyada değil. O artık Tanrı'nın yanında.
Özür dilerim, üzgünüm baba.
Hiç sorun değil kızım. Biliyor musun, burada çok güzel dondurmalar var. Hadi yiyelim mi?
Ben dondurma istemiyorum. Calebi istiyorum.
Calebi en sevdiğim tatlıdır. Nasıl bildin?
Sana kim buranın calebisinden bahsetti?
Efendim, peder geldi.
Omi, ben kızım için calebi yaparım. Sen git pederi karşıla, olur mu?
Yaşasın. Babaannem calebi yapacak. Tara onları yiyecek. Babaannem calebi yapacak. Tara onları yiyecek.
Benim canım kızım.
Baba, evi gezebilir miyim?
Tamam. Ee, hadi ona evi gezdir. Git bakalım.
Buraya gelince çok soru sordu. Omi, umarım buraya gelmek bize pahalıya mal olmaz.
Hayır anne. Şimdi törene uygun zamanı belirlemek için pederle konuşacağım. Tara nehirde yıkanarak iyileştiğinde gideceğiz. Zaten babam yalnız. Bir an önce geri dönmemiz gerekiyor.
Evet oğlum, ama Mayura'nın gölgesinin belirmesinden korkuyorum.
Baba ben çok iyiyim. Mabette dua edip eve geri döneceğim ve Nişa da yanımda zaten. Sen hiç merak etme. Görüşürüz.
Mayura, şimdi mabede gidip kızını bulmak için Tanrı'ya dua edeceksin ve oruç tutacaksın. Senin için endişeleniyorum.
Kızımı bulmak için bütün hayatım boyunca oruç tutabilirim. İstediğim tek şey kızımı bulmak.
<laughs> Ve bu sinekler de helikopter.
Baba, baba. Dışarı çıkıp çocuklarla oynayabilir miyim? Lütfen.
Kızım, sana söyledim, dışarısı çok sıcak. Çıkarsan hasta olursun. Onun yerine sen aşağı kata inip orada oyna. Olur mu? Anne, Tara'yı aşağı götürüp onunla oynar mısın lütfen?
Olur. Kızım gel. Benim küçük bebeğim nasıl bir oyun oynamak ister ha?
Bilmem.
Kızma birader, oynayalım mı seninle?
Bence saklambaç oynayalım, olur mu?
O da ne?
Arabayı durdurun. Duralım, duralım.
Ne oldu Mayura? Sen Omkar etraftayken de hep böyle tepkiler veriyordun. Burası Omkar'ın evi değil mi? Belki de bu yüzden öyle hissettin.
Şoför bey, lütfen beni buradan götürün. Hadi hemen gidelim.
Hanımefendi, araba bozuldu.
Hadi, hadi hemen buradan gidelim lütfen, lütfen.
Siz başka bir arabaya binin. Benim arabam çalışmıyor maalesef.
Arabanın da bozulacağı tuttu. Tanrı belki beni bir sınava tabi tutuyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.